Ben uzman doktor Buket Kılıç, Şanlıurfa Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Otizm spektrum bozukluğu, gelişimsel düzeye göre sosyal etkileşim ve iletişimde eksiklikler, kısıtlı ilgi alanları ve tekrarlayıcı davranışlar, duyusal aşırı ya da düşük hassasiyetler ile seyredebilen bir nörogelişimsel bozukluktur. Görülme sıklığı yüzde bir ila iki dolayındadır. Etiyolojisinde çok faktörlü genetik nedenler ön plandadır. Bununla birlikte çevresel etkenlerle ilgili araştırmalar hala devam etmektedir. Tanı sürecinde aileden çocukları ile ilgili sözel ya da sözel olmayan sosyal etkileşim ve iletişimleriyle ilgili ayrıntılı bir gelişimsel öykü alınır. Muayene sırasında çocuğun otizm spektrum bozukluğunun ana belirti kümelerinden hangilerine sahip olup olmadıkları değerlendirilir. Yine alınan gelişimsel öyküde çocuklarının otizm spektrum bozukluğu belirtilerini taşıyıp taşımadıkları aileye sorulur. Burada gerek görülürse bazı gelişimsel tarama testlerinden de yararlanılır. Tüm bu ayrıntılı ve çok kapsamlı, çok boyutlu değerlendirmeler sonucunda eğer tanı kriterleri karşılanıyorsa otizm spektrum bozukluğu tanısı konulur. Tanının erken dönemde konulup tedaviye erken başlanması prognoz açısından çok önemlidir. Belirtiler yaşa göre, gelişimsel düzeye göre, kişiden kişiye göre değişebildiği, hastalığın şiddeti kişiden kişiye değişebildiği için tedavi de bireye özgüdür. Tedavinin temel basamağını çocuğun sosyal iletişim ve etkileşimi için iyileşmesine yönelik olarak davranışsal, sosyal, ilişkisel, gelişimsel nitelikte bireysel tedaviler oluşturur. Bunun yanında kendine zarar verme davranışı, agresyon gibi şikayetler eşlik ediyorsa ilaç tedavilerinden de yararlanılabilir. Otizm spektrum bozukluğundan dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, anlıksal yetersizlik, uyku bozuklukları, depresyon, anksiyete bozuklukları gibi başka psikiyatrik hastalıklar da eşlik edebilir. Bunların da tanınıp tedavinin başlanması hastanın yaşam kalitesini artırmak adına oldukça önemlidir. Özetle çocuğunuzun sosyal gelişiminin yaşına göre farklı olduğunu düşünüyorsanız bir çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanına başvurulması önerilmektedir.